Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar lezzetli ve o kadar güzel bir tarifim olacak ki inanın yiyenler tadını unutamayacak arkadaşlar. Evet, hemen tarifimizi yapmaya başlayalım. Çok güzel kışlık közlenmiş domatesli bir sos tarifim olacak. Bunun için ilk yapmamız gereken şey domateslerimizi 4 parçaya bölerek bir kenara hazırlamak. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içine domatesleri üst üste gelmeyecek şekilde benim yaptığım gibi yan yana dizerek fırın tepsinizin içine alın arkadaşlar. Üst üste koyarsanız domatesleriniz közlenmeyecektir. Ona dikkat edelim. Domatesleri doğrarken fırınımızda en yüksek devirde ısıtmaya alalım. Ben 250 derecede fırınımı çalıştırdım arkadaşlar. Şu anda fırınım sıcak. Domatesleri bolca tuzladıktan sonra üzerine kekik serpiştiriyorum. Kekiği de arzu ettiğiniz miktarda azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Sonra üzerlerine tatlı pul biber gezdiriyorum. Acıyı seviyorsanız bu esnada içine acı biber de serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. Pul biberlerimi de serpiştirdim ve domateslerimi fırınıma közlenmesi için gönderdim. Yaklaşık yarım saatte domatesler közlendi. Şimdi közlenmiş olan domateslerimi sıcak kavanozumun içine maşa kullanarak alıyorum arkadaşlar. Kavanozumu kaynar suyun içinde biraz beklettim. Böylece kavanozlar da sıcak oldu. Domateslerin sıcağı ile birleşince güzelce vakumlanacaklar. Kapaklarını da suyun içine aldım ve tencerede kaynattım arkadaşlar. Bu şekilde kavanoz kapaklarımız da kaynar olduğu zaman daha güzel vakum tutacaktır. Şimdi kavanozun yarısına gelmeden önce biraz sarımsak epeledim içine. Sarımsaklarımı önceden küçük küçük parçalara doğramıştım. İsterseniz rendelenmiş sarımsak da kullanabilirsiniz. Domateslerin üzerini bolca tuzlamalısınız arkadaşlar. Burası çok önemli. Ya da kavanoza domatesleri katarken ara ara tuz da ekleyebilirsiniz. Şöyle üste doğru biraz daha sarımsak ilave ettikten sonra kavanozumun üstüne gelecek kadar zeytinyağı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, saf zeytinyağını da domateslerimin üzerine aldım. Ve şimdi kapağını güzelce sıkıca kapatacağım. Dediğim gibi kapaklarım şu anda kaynar suyun içinde.
Tencereden bir kapağımı alacağım. İki geri bir ileri şeklinde kapağımı sıkıca kapattıktan sonra kavanozumu ters çevirerek vakumlanmasını sağlayacağım. Bir gece bu şekilde bekletirseniz gayet güzel bir şekilde vakum tutacaktır arkadaşlar. Böylece sosumuzu kış boyunca rahat bir şekilde yiyebiliriz. Kesinlikle bozulma söz konusu olmayacaktır. Burada kalan domateslerimi ben biraz bekleteceğim. Şimdi hemen diğer bir tepsimde de domatesleri yeniden fırına sürmüştüm. O tepsiyi fırından çıkarmadan 10 dakika önce geride kalan artan domatesleri de üstüne koydum. Onların da ısınmasını sağladım arkadaşlar. Fırından çıkardığım domateslerin üzerine yeniden tuz gezdiriyorum. İçine atmamak için böyle üstüne gezdirdim arkadaşlar. Tuzu çok önemli. Çok az tuz yaparsanız domatesleriniz ekşir. O yüzden tuzlu olmasına dikkat edin. Evet arkadaşlar, ben aynı şekilde 4 kavanoz közlenmiş domatesli kışlık sos hazırladım. Gerçekten yiyenlerin tadını unutamayacağı harika bir tarifle bugün karşınızdaydım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videolarımı beğenmeyi ve izlediğiniz videom hakkında yorum yazmayı lütfen unutmayın. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.